İyi pazarlar, selamlar herkese. Herkesin evde olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü hani hava ne kadar güzel olsa da sadece evi böyle sahil kenarına yakın olanlar ya da ne bileyim en azından bir araçla, bir toplu taşımayla gidebilecek mesafede olanlar sahil kenarında çimenlerin üzerinde böyle bir en azından deniz havası alalım diyorlardır. Onun dışında yapacak pek bir şey yok. Çünkü mekanların sadece önünden geçebiliyorum. İçeriye giremiyorum. Bilmiyorum sen ne yapıyorsun Ebru hafta sonunda yani <laughs> nasıl değerlendiriyorsun bilmiyorum ama şu an nasıl değerlendirdiğimiz birazcık ortada aslında.
Ben de birazdan Lokum'la dışarı çıkacağım, yürüyüş yapacağız. Lokum benim köpeğim, kızım. <laughs>
Evet, çok da tatlıdır. Evde olsaydı geçenlerde gelmiştik ya, yayına katılmıştı yani çıkmıştı izleyicilerimiz.
Evet. Aktrol arada bir böyle yayınımızı da sabote ettiği zamanlar oluyor. Diğer kanallarda daha burada hiç olmadı. Bakalım. <laughs>
Burada rahat olduğu için rahatlıkla çıkar artık yani.
Evet. Ama şunu da söyleyeyim.
Evet yani mekanlara gelecek gibi değil. Mekanlarda da zaten benim tanımadığım tipler var. Parayı nereden bulup da oturuyorlar bilmiyorum. Hani turisti ayırt edebiliyorsun zaten yani ülkemize gezmeye gelmiş insanı oturuşundan, kalkışından, yemesinden, içmesinden, gezmesinden ayırt edebiliyorsun. Fakat bazıları da var ki yani restoranlar içerisinde bunlar parayı nereden buluyor diyorsun. Hani sözde ülkelerinden kaçıp buraya geldiler. Benim cebimde bu ülkede yaşayan bir insan olarak benim cebimde olmayan para o restoranda, o kafede, o barda oturmama müsaade etmeyen imkan.
Hele hele nargile salonlarının hepsini onlar kapatmış durumda.
Yani parayı nereden buluyorlar çok merak ediyorum. Bize de bir yol versin.
Pasaportları yok. Pasaportlarını yırtıp atmışlar zaten. O yüzden kendi ülkelerine gidemiyorlar. Yoksa hani burada Türkiye'de de onlar için de aslında çok keyifli kaldıklarını düşünmüyorum ama pasaportları yok. O yüzden gidemiyorlar.
Yani şu an böyle beynim omuriliğimden eriyerek aklı gitti. Yani
Aman o bize lazım erimesin.
öyle bir açıklamanın gerçekçiliğini düşünen insanların olduğunu düşünmek bile sinir bozucu. Hakikaten yani benim ülkemde benim yaşayamadığım hayatı yaşayan o insanları gördüğümden daha fazla sinirlenirim. Öyle bir açıklamayı kabul edip inanacak olan insanlara. Yani bu kadar sorgulamadan uzak, bu kadar çaresiziz bak diyen bir açıklama olarak kabul etmeyip öyle bir şey zaten söz konusu olamaz.
Kimsenin
Mümkünatı yok. Bunu bir açıklama olarak
Kimsenin inandığını düşünmüyorum zaten Özgür.
umarım öyledir. Yani inanan bir kişi bile çıksa büyük bir <laughs> sıkıntı.
Evet. Peki şunu sormak istiyorum. Sen nereden alışveriş yapıyorsun? Mahalle bakkalından dedin ama mahalle bakkalından her şeyini alabiliyor musun? Hani böyle zincir marketlere falan da gidip alışveriş yapıyor musun?
Yani zincir market konusunda ister istemez seçici oluyorum. Yani fiyat ve ürün konusunda ucuza alacağım diyerekten de tutup da kalitesiz bir şey alıp hani sağlığımla oynamanın uzun vadede sağlığıma zarar verecek bir şey yapmanın anlamı yok. Pazardan da tercih ediyorum genelde. Zaten hani önceki gibi böyle artık bir aylık ihtiyacını ya da bir haftalık ihtiyacını karşılayacak şekilde pazar alışverişi yapmak söz konusu değil. Yani bekar olmama rağmen alacağım şeyleri hani hem bozulmasın çünkü altın değerinde. Öyle önceki gibi aldım bir kilo o 300 gramı bozulmuş at çöpe gitsin.
Evet.
Yok öyle bir şey söz konusu olamaz.
Adet ve günlük alıyorum.
Anladım.
Köşede bir tane manav var.
Evet. Yok, şunun için sordum. Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle bir alışveriş yapmıştı. Hep bütün izleyicilerimiz de hatırlıyorlardır. Fiyatlar gayet uygun demişti. Kaç paralık alışveriş yaptı şu anda aklımda yok ama işte böyle hani bir arabayla, market arabasıyla dolaşıp doldurmuştu.
Evet.
Uygun fiyatlı market battı biliyor musunuz? 249 milyon lira zarar etmiş.
Şu olabilir, o gün Cumhurbaşkanı gelecek diye fiyatları olduğundan daha aşağıya tutup daha ucuza bir sepet doldurtup ondan sonra şimdi biz bu fiyatları değiştiremeyeceğiz, ne yapacağız artık yani yalancı mı çıkalım diyeceğiz deyip bir süre direnip ondan sonra nasıl yolumuzu buluruz diye düşünüp
Tabii şöyle de bir şey var. 1,5 milyon da huzur hakkı dağıtılıyormuş. Yani bu bir devletin zaten şeyiydi biliyorsun. Hani oradaki yönetimdekilere falan. Öyle paralar dağıtılıyormuş. Hem ucuz verip bir de öyle huzur hakkı falan da dağıtılınca işte demek ki batmamak mümkün değil gibi görünüyor.
yani aklın yolu ve mantığın yolu bir, hele özellikle yani iktisat giriyorsa bir işin içerisine, matematik giriyorsa, rakamlar giriyorsa, maliyet zarar giriyorsa hani bunu zorla değiştiremezsin. Böyle iş insanlarından gidip fiyatları düşürün de enflasyon düşsün mantığıyla enflasyonu düşüremezsin. Her üretilen ürünün bir maliyeti var. O ürünü üretmek için alınan ürünün bir bedeli var ve o bedeller de genelde bizim ülkemizde dolar ve euro ile yani ara üretici bir ülkeyiz çünkü yani biz şu bardağı üretirken bile bu bardağı üretmek için ihtiyacımız olan malzemeyi dışarıdan alıyoruz yani.
Tabii.
Yani üstündeki
Euro ile alıyorsun, dolarla ihraç ediyorsun, aradaki makas açılıyor falan. Yani yine zarar, yine zarar, yine zarar.
yani o markette böyle etiketlerle oynayarak fiyatların makul olduğunu ispat etmeye çalıştı herhalde böyle. Üzüldüm dersem yalan olur. Öyle etiketlerle oynayarak fiyat düşmez. Etiketlerle oynayarak enflasyon düşmez. O etiketlerin öncesinde o ürünlerin oraya getiren firmaların maliyetlerini düşürecek tedbirler almazsan o etiketler
Ama bir de o dağıtılan huzur hakları falan da herhalde hani birazcık daha çabuk <laughs> dibi görmesinde etkilidir diye düşünüyorum. Yani şirketin 2021 yılında 2 milyar 186 milyon bla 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 küsür cirosu varmış. Maliyette 1 milyar 800, hemen hemen 2 milyarda maliyeti varmış. Zaten hani
1,5 milyon da huzur hakkı olarak dağıtmış diyorsun. Yani
batmaması zaten çok mümkün görünmüyor yani.
huzur hakkını yanlış anlamışlar herhalde yani onlar.
Evet. <laughs>
<laughs> İşte hesap bilmedikleri buradan ortada.
Ekonomistler herkes ne öneriyor? İktisada giriş.
Birinci açılış kitabı yani ilk bütün üniversitelerde okutulan birinci sınıfın ilk kitabı.
Evet.
Yani bu işin A, B, C'si diye tarif edilen kitap, onu okuyun diyor. Ondan sonra işe girişin diyor. Öyle fiyatları oynadığın zaman işte böyle ne oluyor? Batıyorsunuz. Dediğim gibi üzülmedim. Çünkü vatandaşa bir şey olduğundan daha farklı bir şekilde böyle illüzyonist mantığıyla David Copperfield havasıyla Bir şeyi düzgün göstermeye çalışıp aynen kurguyla yapıp da daha sonra bu sonuca görmüş olan, tecrübe etmiş olanlara ben üzüldüm dersem yalan olur.
Yani hokus pokus yaparak olacak şeyler değil, doğru söylüyorsun.
Vatandaşın gözüne boyayarak yola çıkmışsın. Haberler için kendi şeyini kullandırtmışsın. Orada şunu diyememişsin. Cumhurbaşkanım, zarar ediyoruz. Bunu diyememişsin. Bugünleri görmek hani müstahaktır.
Evet, Türkiye'de o cümleyi kurabilecek insan bulmak da zor tabii.
Her perdenin bir sonu vardır yani.
Peki o zaman yayını kapatalım. Lokum beni bekler. Biz dışarı çıkıyoruz.
Tamamdır. Size iyi gezmeler diliyorum.
<chuckles> Teşekkür ederim.
İzleyicilerimize iyi pazarlar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Anca sahil kenarlarında çayırda, çimende yürürken karşılaşırız izleyicilerimizle.
Ama mangal yakmayalım lütfen.
Yok, neyse ki o artık tamamen kaldırıldı. Umarım yeni gelenler o işe bulaşmaz. Çünkü toplu taşımada sigara falan içmeye başlamışlar. Neyse, yeni bir konuya girmeyelim. <laughs> Başka zaman konuşuruz.
Tamamdır. Görüşürüz o zaman.
Görüşmek üzere.
İyi pazarlar.
İyi pazarlar.